Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Özge ve Gökberk'ten harika ve muhteşem görüntüler geldi. Sosyal medyada göz alıcı görüntülerini takipçilerine sunan güzel oyuncu Özge'den can alıcı pürüzsüz paylaşımlar geldi. Muhteşem güzelliğiyle büyük bir hayran kitlesi oluşturan güzel oyuncudan gelen harika fotoğraflar sizler için kanalımda olacak. Sevgili takipçilerimiz, güzel oyuncu Özge ve Gökberk'in ilişkisinin boyutu ve ikilinin düğün tarihi açıklandı. Ve takipçileri çok memnun oldu. Özge ve Gökberk'in çıktıkları tatilden harika fotoğraf paylaşması büyük beğeni topladı.